Merhabalar.
Adam flash ya. Sen de çek. Yani bir de adam bu ne lan?
Oy.
O ne?
Misfortune.
Gel gel Emre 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 Emre.
Kulede flash atmadım.
Emre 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 Emre.
Ne var lan Geblo?
Kaçıyor değil, çok hareketli.
Çekme çekme çekme.
Hayır. Ulan diğer monitöre gitti mouse. Ölüyorduk az daha.
Çok şükür yarabbim.
Alın ben de.
Olsun bir tane. Adamlar çok kötü durumda.
A few moments later.
Bana yardıma gelsin şuraya. Bir tane daha. Çek. Hayır hayır hayır, çık, bu keser.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Gel.
600 geliyor.
Ejderi alalım.
Bana diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var.
Benim support olmam lazım. Mantıken aslında. Support sistemim var işte benim. O saçma sapan.
Gel oğlan.
Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim.
Sadece iniyorum. 4 kill var bu arada, bende az değil.
Direkt buraya gel. Emre ne olursa olsun canın pahasına beni koru. Plan var, ona güveniyorum.
Ne yapayım?
Süpersin. Hadi Emre. R yok mu?
O beni de atmayacak zaten.
Tamam, öldü mü? Ölmedi de sıkıntı yok.
Ben de öleceğim o yüzden.
Olsun, süpersin Emre.
Sabri abi.
Emre oraya var ya.
Zannediyor musun?
Bak oraya bir RQ atsam hepsini keserim biliyor
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kolaydı.
Ay.
Hiç ölmeden oyunu bitirdi kendimiz Emre. Süper oldu bak.
Güzel.